Ben Yaradan'ın sözcülerinden biriyim. Bugün ne küstah ne de yapmacık bir alçak gönüllü olalım. Bu aptallıkların artık çok ötesine geçtik. Kendimizi yargılayamayız ve zaten bunu yapmamız gerekmiyor. Bunlar sadece karar verme sürecini geciktirme ve görevimize olan adanmışlığımızı erteleme girişimleridir. Değerimizi belirlememiz bizim görevimiz değildir. Bizim için en uygun rolü de biz bilemeyiz. Daha büyük planda neye hizmet ediyor olduğumuzu tam anlamıyla algılayamayız. Bizim rolümüz cennettedir, cehennemde değil. Bizim zayıflık gibi gördüklerimiz güç olabilir. Gücümüz olduğunu düşündüğümüz şeyler ise genelde küstahlığımızdan başka bir şey değildir. Size atanan rol ne olursa olsun Yaradan'ın sesi tarafından belirlenmiştir. Yaradan'ın sesinin görevi sizinle konuşmak olduğu gibi sizin aracılığınızla da konuşmaktır. O sizin rolünüzü seçip onaylarken gerçekten gücünüz olan her şeyi görür ve en uygun yerlere uygular. O sizin izniniz olmadan çalışmaz. Fakat sizin ne olduğunuz konusunda kendini kandırmaz. Sizin içinizde olan kendi sesini dinler. O sadece kendi sesini duyabileceği için siz de sonunda içinizde gerçekten duyulan tek gerçek sesin bu olduğunu fark edeceksiniz. Bu ses görevinizi belirleyip size anlatmaktadır. Size görevinizi anlama, gerekeni yapma ve ona bağlı olan tüm girişimlerinizde başarılı olma gücünü veren odur. Yaradan bu yolculukta evladı ile bir oldu ve evladı onun birlik mesajını ileten sözcüsü olmayı kabul etti. Kurtuluşu dünyanın gerçekliğinde arayan, Yaradan ve evladının Yaradan'ın sesi aracılığıyla birleşmektedir. Dünyaya uygun olmayan yasalardan bahseden bu sestir. Size günah düşüncesinden tamamen kurtulma sözü veren, zihni hatadan ve suçtan temizleyip onu hakikaten olduğu ve Yaradan'ın onu yarattığı şekliyle göstereceğini söyleyen bu sestir. Şimdi bu zihin onu yaratanı ve kendiyle sonsuz bütünlüğünü yeniden hatırlıyor. Yaradan'ın niyeti ve benliğin niyeti bir oluyor. Yaradan'ın sözcüsü aldığı mesajı yazması gereken değildir. Yazanları da sorgulamaz veya onun mesajını getirenlerin kim olduğunu, ne yaptığını sorgulamaz. Kabul etmesi ve alması gerekenlere vermesi yeterlidir. O sadece mesajın iletilmesindeki rolünü tamamlamalıdır. Mesajların kime verileceğini, içeriğini veya amacını kendisi belirlemeye çalışırsa mesajı taşımakta başarısız olur.
Cennetin sözcülerinin dünyanın sözcü olarak belirlediklerinden önemli bir farkları vardır. Getirdikleri mesaj önce kendileri içindir. Mesajı taşıyabilmeleri için önce kendilerinde kabul etmeleri ve anlamaları gerekir. Bu şekilde mesajları taşıyıp gitmeleri gereken yere ulaştırabilirler. Dünyanın sözcü olarak anlam yüklediklerinden farklı olarak onlar mesajları kendileri yazmadı. Sadece hakikaten ilk alan oldular ve verebilmek için kendileri öğrendiler ve hazırlandılar. Dünyanın sözcü ilan ettikleri mesajlarını vererek görevini tamamlar. Yaradan'ın sözcüleri rollerini gerçekleştirirken önce kendileri alırlar ve öğrenirler. Sonra vererek anladıklarını gösterirler. Onun onlara vermediği hiçbir rolü kendileri seçmeye çalışmazlar. Ve verdikleri her mesajla kendileri de kazanırlar. Yaradan'ın sözünü duymayı ister misiniz? Çünkü ancak bu şekilde onun sözcüsü olabilirsiniz. Şimdi size görev verilmiştir. Fakat siz vermeniz gereken mesajları vermeden duruyorsunuz. Bu yüzden onların size ait olduklarının farkında değilsiniz ve onların ne olduğunu da anlamıyorsunuz. Kimse verene kadar alamaz veya aldığını anlayamaz. Çünkü verme eylemi içerisinde aldığını kabul ettiğini gösterir. Yaradan'ın sözcüleri olan sizler artık onun mesajlarını almaktasınız. Size verilmiş rolün bir parçası bu. İhtiyacınız olanı vermekte Yaradan başarısız olmadı. Siz de almayı kabul ettiniz. Fakat size verilen görevin diğer bir bölümü halen durmaktadır. Size Yaradan'ın sözlerini getiren onları sizin almanızı istiyor. Çünkü bu şekilde siz onunla özdeşleşirsiniz ve kendinizin olanları alırsınız. Bugün anlamakta kararlı olacağımız bu bütünleşmedir. Bizim adımıza konuşan sesi zihnimizden uzaklaştırmaya çalışmayacağız. Çünkü onu dinlerken duyacağımız kendi sesimizdir. O hem bize konuşur hem bizim adımıza konuşur. Yaradan'ın sözünü ve niyetini alıp verme görevinde bizimle bir olur. Bugün almak istediğimizi vererek onun hediyelerinin bizim olduğunu öğrenme pratiği yapıyoruz. Yaradan'ın konuşabilmek için bizim sesimize ihtiyacı var. Çünkü biz ona tanık oldukça duyduğumuz ses kendi sesimizdir. O bize bizim için konuşur. Onun birliğinin sesiyle bizimki bir olduğu zaman Yaradan'ın sözü alınır ve verilir. Onun niyeti alınır ve verilir. Bugün şu dersi öğrenelim. Bir şeyi vermediğimiz sürece aldığımızı anlamayacağız. Bunu yüzlerce kez, yüzlerce şekilde duydunuz fakat inancınız hala tam değil. Kesin olan bir şey var. Binlerce mucize alacaksınız ve hatta binlerce daha. Fakat inanmadığınız sürece şunu anlamayacaksınız. Yaradan zaten sizin olan hediyelerin tümünü size verir ve zaten evladından kutsallığın en küçük zerresini bile esirgemedi. Bu, siz onunla bütünleşene ve özdeşleşene kadar size anlamsız gelecektir. Bugünkü dersimize şu şekilde başlayalım.
Ben Yaradan'ın sözcülerinden biriyim ve görevimi yapacak araçlar için şükürler olsun. Çünkü bu şekilde özgür olduğumu hatırlayabilirim. Zihinlerimiz aydınlığa kavuşurken dünya geride duruyor ve bu kutsal, kutsal sözlerin doğruluğunu duyuyoruz. Onlar bugün bize yaratıcımız tarafından gönderilen mesajlardır. Şimdi biz de bu sözlerin kendimiz hakkındaki düşüncelerimizi nasıl değiştirdiğini ve görevimizi hatırlattığını göstereceğiz. Aldığımız her şeyi paylaşmayı ve paylaşmadığımız hiçbir şey olmayacağını kabul ediyoruz ve bunu kendimize kanıtlarken yaratıcımızın hediyelerini görüyor ve ellerimizle aldığımızda onları tanıyoruz.